Kıraatsız kıyam olmaz. Kıraatı kelam edenin kalbi solmaz. Rabbim kardeşimizden razı olsun. IGMG Kuzey Ruhr Bölgesi Gençlik Teşkilatımızın hazırladığı, heyecanla beklediğimiz Namazla Diriliş programına hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel programı hazırlayan Gençlik Yönetimi ve şahsım adına sizi en güzelin en güzel selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ömür yetmez verdiğin bir nefesin şükrüne. Ne mümkün bedel biçmek yaşattığın bir güne. Cennetleri vaat ettin hem de Kur'an üstüne. Haykırırken tabutlar musallada an be an. Nasıl olur da sana secde etmez bir insan? Kalp atar, dil konuşur, el tutar, ayak yürür. Mal, mülk, evlat verirsin, hepsi de yüz güldürür. Sağanak sağanak yağarken bunca rahmet ve insan, nasıl olur da sana secde etmez bir insan? Bu salonu şu an namaz aşıkları dolduruyor. Bu salonu şu an alnında secde izi olanlar dolduruyor. Bu salonda olanlar sadece oturarak değil, ayakta da izlemeye razı oluyor. Allah hepinizden razı olsun. Kurtuluşun tek yolu secdelerden geçerken, yaklaşan kıyamete ayetler ant içerken ve beklerken ölümü yeryüzündeki her can, nasıl olur da sana secde etmez bir insan?
Olsun. Ve beklediğimiz an, sadece kulağımızı değil kalbimizi vereceğimiz an geldi. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ve sahabe namazlarıyla namazlarımızı anlatacak olan Sayın Muhterem Adem Saraç hocamızı sahneye davet ediyorum. Dinleyen kulağınız değil, dinleyen kulağınız değil, kalbiniz olsun. Gören, yaşayan gözünüz değil, kalbiniz olsun. Kalplerinizi hocamın kalbiyle baş başa bırakın.
Peygamber ve sahabe gülistanından gül devşirmek, dikenleşmiş hayatımızı yeniden güllük, gülistanlık haline getirme arzusuyla programın adı ne olursa olsun peygamber ve sahabe yoluna yönelmeyi konuşmak değil, yönelmek arzusuyla burada bulunan idarecilerimizden cemaatine, hanımından erkeğine, burada görev yapan tüm kardeşlerimizden çocuklara varıncaya kadar hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Bunu en çürpe insanlar da emin ol becerir. Sadece sen gösteriver, işte şudur kubbe diye iki ırgatla iner koca Süleymaniye. Ama gel bir de şu yıkılan kubbeyi kaldıralım dendi mi heyhat o zaman bir Sinan lazım yeniden, bir de Sultan Süleyman. Aramızda Sinanlar çıksın artık. Sultan Süleymanlar çıksın artık. Onları bekliyoruz.